Haber Saati kanalından herkese merhabalar. Bizlere destek olmak için kanalımıza abone olup bildirim zilini açmayı unutmayınız. Bir son dakika gelişmesiyle sizlerleyiz. Deprem sonrası Rusya'dan beklenmedik Türkiye kararı. Listeye eklediler. Rusya on dokuz ülkenin vatandaşlarına altı aylık çok girişli kolay vize alma hakkı tanıdı. Listeye Türkiye'de eklendi. Rusya on dokuz ülkenin vatandaşlarına, sadece otel rezervasyonu ile başvurmak kaydıyla altı aya kadar çok girişli turist vizesi alma hakkı tanıdı. Daha önce aday ülkeler arasında adı geçmeyen Türkiye ise listeye dahil edildi. Rusya Başbakanı Mihail Mişustin, vatandaşları otel ya da bir başka konaklama rezervasyonuna dayalı olarak Rusya'da altı aya kadar turist vizesi alma hakkına sahibi olacak on dokuz ülkenin yer aldığı bir listeyi onaylayan bir kararname imzaladı. Belge, hükümetin resmi portalında bu akşam yayınlandı. Listedeki sıralamaya göre söz konusu ülkeler Bahreyn, Brunei, Hindistan, Endonezya, İran, Kamboçya, Çin, Kore Demokratik Halk Cumhuriyeti, Kuveyt, Laos, Malezya, Meksika, Myanmar, Umman, Suudi Arabistan, Sırbistan, Tayland, Türkiye ve Filipinler oldu. Karara temel teşkil eden ilk yasa Ağustos iki bin yirmi birde çıkarılmıştı.